Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu sefer bir değişiklik yaptık. İngiltere'den yola çıktık değil mi abi?
Aynen abi. Senin de direction sağ tarafta mı kardeşim?
<laughs> Aynen, benim de direction sağ tarafta abi.
Abi Dortmund'a doğru bir gideceğiz bakalım. Newcastle'dan çıktık arkadaşlar. Bir gece vakti. Evet.
Newcastle'dan falan diye.
Aynen. Tamam, orası uyumadı Cem.
Abi işte, <laughs> tamam abi, ben o şarkıyı da bilmiyorum zaten.
Kapa çeneni. <laughs> Evet Cem, ilerliyoruz bakalım abi.
Hadi bakalım abi, Newcastle'dan çıktık, nereye gidiyoruz dedik abi.
Dortmund abi.
Hadi bakalım abi. Biliyorsun ben sağ direksiyonlar hani şey, ben alışkınım yani sağ direksiyona.
Ben de alışkınım. Niye laf vuruyorsun ki abi sen şimdi bize hemen?
Ya abi şimdi hani kaza falan yaparsan suçu bana atma, onu söyleyeyim yani. O senin hatandır abi.
Ya en kötü kol bozuktu derim yani.
<laughs> Kol bozuk.
<laughs> Yani sana niye suç atayım ki?
<laughs>
İndir o eli yalnız.
Ya bırak abi.
İndir o eli.
Ya bırak abi bırak. Sen ne taşıyorsun abi?
İndir o eli bak. Abi ben bana yine kilitlediler abi şeye, uranyumu.
Ne? Ciddi misin? Bende pirinç var abi.
Aynen. Bu arada ışıklardan ceza kilitlediler aynı zamanda.
E ben ışığı açtım. Bana da bir ceza geldi o sırada. O hız sınırı falandır herhalde.
Aynen abi. Biraz böyle ters gidiyormuş gibi bir izlenime kapıldım ben.
Nasıl yani ters gidiyormuş derken abi?
Çünkü trafik tersten akıyor abi bize göre.
Abi bize göre tersten de onların düzü bu yani. Onu söyleyeyim ben sana.
Bana ne kardeşim onların düzünden, bize göre yapacaklar yolları.
<laughs> Abi sen sakin ol, gözünü seveyim.
<laughs> Bak indir öyle. Hop lan ne iş?
Abi abi orası çok sıkıntı.
Abi bir dakika lan dönüş.
Orası çok sıkıntılı abi.
Aynen aynen, bayağı bir sıkıntılı. Hop.
Orada ben bayağı bir sarsıldım abi.
Aynen. Yalnız ileride lag çevirmesi var, dikkat et.
Abi lag var mı ya şeyde, serverda hala?
Ya İngiltere'de yok da abi. Şimdi biz Dortmund'a doğru giderken karşı tarafa geçeceğiz.
Aynen, bir Avrupa'ya geçelim. Lag'ın kralını görürüz orada abi.
Aynen. Aynen abi. Bir lag çevirmesi olacak Cem şimdi yani.
Abi hadi bakalım, Newcastle'dan çıktık.
Evet, ben uranyum taşıyorum. Kepçesi var uranyumun yine.
Ben de pirinç taşıyorum abi.
<laughs>
Abi bu pirinç acaba hani bizim yediğimiz pirinç mi, metal olan pirinç mi abi?
Yediğimiz pirinçtir ya.
Bir de var ya işte bu alaşım malaşım var abi.
Ya Allah aşkına şimdi bak triplere girme Cem. Yani bildiğin pirinç ya.
<laughs>
Tosya pirinci taşıyorsun ya.
Ya abi ne bileyim, biraz daha karizmatik olsun diye yani.
E tabii ben biliyorum senin zaten yapacağın şeyi. Ben de uranyum var diyorum ama arkada kepçe var yani.
Değil mi?
Hop.
<laughs>
Abi çok fena lag oldu ya az önce. Ne iş?
Aynen abi, o bende de oldu. Hiç yani bozuntuya vermeden devam ediyorum abi ben.
Evet yani hiç söylemiyorsun bile kardeşim.
Bu arada eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Abi dikkat et abi, bak buralar sıkıntılı.
Evet. Yalnız İngiltere'nin yolları çok sarsıyor abi tıra. Cem.
Abi işte yani yapmamışlar, yolları yapmamışlar abi.
Yani belediye çalışmıyor abi.
Aynen, İngiltere'nin Newcastle'ın belediyesi çalışmıyor. Lütfen yolları...
Bakın Newcastle Belediyesi videomu izliyorsanız <laughs> lütfen yani şu yollara bir bakın.
Abi abi izliyorlar, ben biliyorum ya.
Newcastle Belediyesi şu an bizi mi izliyor?
İzliyor abi, izliyor, ben biliyorum.
Amma attım be Cem.
Yok be abi, izliyorlar, sen bana güven abi.
Destekli salla kardeşim be. Ya biraz destekli salla ya.
Abi <laughs> sen yine geride mi kaldın abi?
Yok abi hemen dibindeyim, sıkıntı yok.
Tamam, ben de aynada da görünmüyorsun da abi, hadi bakalım.
Hemen böyle geride bıraktım triplerine giriyorsun Cem. Bak sana çok pis kafayı taktım. Ben şimdi seni taklaya getireceğim abi bu bölümde.
Abi sende hangi tır var?
Scania abi.
Bende galiba Majestic var abi.
<laughs>
Dur dur dur, biri ters geliyor, yok.
Evet, iğrenç bir gülüş attım.
Karşıdan biri geliyor, dikkat et abi.
Hop lan bir dakika dur.
Yollar dar abi buraların.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Evet, buranın yolları dar abi.
Abi.
Newcastle'ın yolları dar, dar, dar. O nasıl ya uzatma?
Ay bir de <laughs>
Dar. Lan rezil olduk bak, o kadar güzel şarkı söyledik. Şimdiden rezil olduk.
Ay bir de bana diyorsun uyumadı diye.
Aynen, hiç uyumadı abi.
Abi dur bakalım, şöyle gidelim.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Dön abi sağdan soldan, gözünü seveyim ya.
Abi ne oldu, biz şu an Avrupa'ya gider hani şey mi gidiyoruz ya, tırla mı gidiyoruz abi? Trene mirene binmeyeceğiz mi?
Ha? Birazdan bineceğiz kardeşim ileride. GPS'ten görüyorum ben.
Allah Allah, ben niye görmüyorum abi?
Senin GPS'in ötmüyor galiba Cem Baba.
Yok abi, ötüyormuş, tamam orada.
Aynen. İleriden bir dönüş alacağız. U dönüşü.
Ben şu an o dönüşteyim abi.
Öyle mi abi? Ben uğraştırmayın gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Sen direkt oradan yardırdın değil mi?
U dönüşü falan. Aynen aynen. Biz kestirme yaptık kardeşim.
<laughs> Abi hadi bakalım, gemiyle gideceğiz.
Gemiyle gideceğiz değil mi? Tren değil.
Vallahi orada şey işareti var abi.
Evet evet. Tamam. Kanca.
Aynen. Yok kanca değil, onun adı neydi abi?
Hop hop.
Onun başka bir adı vardı ya.
Ya Allah aşkına biz denizci miyiz be kardeşim? Bu arada borcum ödenmiş.
Ne borcu abi?
Bilmiyorum abi. 5000 bilmem küsür euro.
Abi <laughs> benim eksi 4000 param var şu an, haberin olsun da. Ben <laughs> aynen.
Harika gidiyorsun Cem. Muhteşemsin.
Bütün yol yemek falan sana ait abi, haberin olsun.
Abi bende de 1884 euro var.
Ya Allah cezanı versin ya.
Gözünü seveyim.
Ne burası, no collision mı? Tamam.
Aynen abi.
Abi tam çarpıyorum var ya böyle.
<laughs> Ya sen niye tribe girdin ki Cem şimdi yani?
Abi adam gelmiş benim önümden şey sürüyor ya.
Aynen. Oğlum bak Avrupa'dan gelmişsiniz. Böyle bak bize şekil yapmayın bak burada. Çekil kenara.
Hele Cem'e hiç yapmayın yani.
Biz de hemen sanki İngiliz şeyi abi soylusuyuz biz de burada.
Yok ya, biz Türk'üz oğlum. Türk oğlu Türk'üz yani.
Hani aynen abi sen de diyorsun böyle yok Avrupa'dan gelmişsiniz bilmem ne.
Sıkıntı yok. Yok, Avrupa'dan gelmişler de hani bu yollar bizim ya. Hani biz burada çalışıyoruz. Yoksa sıkıntı yok yani.
Yani abi ben bindim gemiye gidiyorum abi.
Sen git zaten, bizi burada satışa getir. Herifler sopalarla indiler, beni indirecekler burada.
<laughs>
Sen bindim gemiye diyorsun abi.
Abi hadi bakalım sen de gel ben bekliyorum seni abi.
Aynen, tamam.
Buradan da sağdan gideceğiz.
Yapıştır kardeşim. Bak böyle biz Anadolu psikopatıyız. Bizi böyle bak uyuz etmeyin. Avrupa'yı havaya uçururuz değil mi Cem?
Aynen abi her türlü.
Abi şimdi şöyle bir ilerleyelim.
Sen hala gelmedin mi abi gözünü seveyim.
Geldim kardeşim, hemen dibindeyim ya. Sen bugün beni bir ezikleme çabasındasın.
Ya yok abi niye izleyeyim ya gözünü seveyim.
<laughs> Allah aşkına Cem, şöyle bir geçeceğim.
Bu arada yine Winter modda oynuyoruz. Yine kar yağmıyor abi.
Aynen.
Karlar artık erimek üzere herhalde ya.
Kesinlikle abi. Şöyle bir geçeyim abi.
Biri beni mi solluyor ya?
Aynen.
Abi dur önüme kırma gözü. Abi yapma ya.
<laughs> Ya Cem, ben sana seni taklaya getireceğim demiştim.
Abi dur, geçen bölüm gördük kim taklaya geldi abi.
Vay, bak meydan okuyorsun değil mi?
Yo meydan okumuyorum ben gerçekleri söylüyorum abi. Geçen bölüm sen yan yattın baya böyle.
Abi sen şimdi niye herkese söylüyorsun ki, hatırlatıyorsun yani?
Abi o kayıt sende de yoktu gerçi değil mi?
<laughs> Evet, benim kayıt uçmuş abi. Onu senden izlerler artık.
Aynen <laughs> onu ben bir yere koyacağım bakalım.
<laughs> Yine kepçe götürüyordum galiba değil mi Cem?
Galiba abi onu hatırlayayım.
Aynen aynen, kepçe götürüyordum. Evet abi, keselim tıraşı, verelim gazı. Abi ileride UFO mu inmiş ya, ne iş?
Aynen abi ben de ona bakıyordum ya o ne cidden ay mı? Öyle...
Gözünü seveyim, böyle ay mı olur ya? Biz dünya dışı bir gezegende miyiz Cem?
<laughs> Abi harbi öyle de ay olmaz da. Abi aya baktım.
Çok fena. Bırak bu esprileri kardeşim ya, artık üşüdük ya.
<laughs> Hava zaten soğuk değil mi?
Üşüdük yani. Harbiden üşüdük yani. Zaten boğazlarım da şişmiş Cem. Zor bela konuşuyorum seninle.
Abi.
Ya iyice üşütme beni kardeşim.
<laughs> Sonra bir tane vuracaksın bana. <laughs>
Aynen ya. Şimdi abi soldan döneceğiz. Ben niye sinyal veriyorum ki? Zaten başka yere dönemem yani. İstesem de dönemem.
Abi oyuna ilk başladığımda ben de öyle yapıyordum abi.
Hop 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 hop. Ya Can, bu kar moduyla gelen bir şey mi bu? Tırtıklanma, baksana şuna.
Abi onu ben de anlamadım. Sanki normalde yoktu böyle bir şey ya.
Yok da abi, bu kar modunun bir halt yemesi galiba.
Değil mi? Böyle özellikle hatırlıyor musun ilk dönüşte?
Aynen aynen. İlk dönüşte bayağı bir sarstı.
Aynen orası çok feciydi. Bu arada bir eleman çok agresif geliyor abi.
Ciddi misin? Taklaya getirelim mi abi?
Getir abi getir hadi kır bakalım önüne.
Tamam abi.
Hop.
Oğlum taklaya geleceksin diyorum sana, inanmıyorsun. Sana hareket çizdi değil mi agresif derken?
Vay be. Yo bana hareket falan çekmedi. Öyle hızlı hızlı gidiyor.
Oğlum hareket çekmediyse niye adamın önüne kırdırdın bana?
<laughs> Ne bileyim abi.
Herif şimdi reportlayacak bize.
Reportlasın abi. Biz de onu reportlarız her türlü.
Aynen, şu ana kadar kick yemedik pek ama.
Vallahi yemeyeceğimiz anlamına gelmiyor bu, biliyorsun abi.
Aynen, kesinlikle. Her an yiyebiliriz abi.
Bu arada neredeyiz? Amsterdam'dan geçiyoruz abi.
Aynen, Amsterdam'dan geçiş yapıyoruz kardeşim. Dortmund'a doğru bir yolculuğumuz var.
Niye kornaya basıyorsun abi?
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Ya gözünü seveyim, zaten 90'dan yukarı çıkamıyoruz. Bir de hız sınırı ihlali kitlemeyin ya.
Abi ben de yedim ve şu an eksi 5000. Abi sen aynen.
Sen bir de borçlandın yani.
Sen bir sol şeride geçer misin abi? Abi sol şerit.
Tamam geçeyim.
Abi sol şerit. Abi sol şerit.
Tamam, sol şerit işte.
Abi çarptım.
Ama sol şerit dedin.
Abi tamam, sol şeride geç dedim de o sırada tam geçiyordum böyle.
E tamam, sen geçerken niye bana sol şerit diyorsun? Hop!
Sen sol şeride geç dedim abi ben sana.
E tamam, geçtim abi ben.
İşte sen geçtin de ben de çok geç göründü abi.
Sen sağdan mı sollayacaktın beni?
Aynen, ben sağdan sollayacaktım seni. Sağlayacaktım abi.
E taklaya geleceksin Cem yani. Belli bir şey bu yani.
Abi şimdi sana şey sorayım. Bak burada iki tane şerit var ya.
Evet abi.
Bu sağdaki ne için kullanılıyor? Bunun böyle bir kuralı varmış galiba abi. Hani ben istediğim zaman soldan da gidebiliyor muyum abi?
Gidebiliyorsun tabii. Sol şerit hızlı gidiyorsan zaten.
Ha, sol şerit hızlı gidiyorsan değil mi böyle?
Ya genelde kamyonlar, tırlar sol şeride geçemez. Öyle bir olayı var da.
<laughs> Ama sen de yardıra yardıra gidiyorsun abi.
Biz sol şeridi bırakmıyoruz gerçi. Normalde sağdan
Abi bu arada eleman geliyor bak.
geliyor mu?
Aynen sana doğru geliyor abi.
Abi ne ara geliyor gözünü seveyim. Ben zaten 85-90'la gidiyorum. Gelsin abi.
O eleman senin önüne geçmesin abi.
Gelsin abi gelsin. Bırak, bekleyeceğim. Dur, hız keseyim. Tamam, sağ şeride geçeyim. Hadi sen soldan geç. Bu arada buzlanma var kardeşim yerde. Dikkat et.
Aynen abi, buzlanma var. Eleman geliyor dibinde.
Tamam gelsin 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 abi.
Ne yapacaksın abi? Aksiyon görebilecek miyiz?
Yok, aksiyon yapmayacağım. Ya eğer bana bulaşmazsa geçip geçip gidecek yani.
Ne yapıyor?
Abi yolu kesti ha.
Vallahi ben geçtim abi buradan.
Ne yapıyor ben anlamadım ki.
Değil mi? Orada bir garip bir şey yapıyor. Dört.
Tırstı abi tırstı, benim önüne kıracağım falan zannetti herhalde.
<laughs> Aynen. Aynen ben de geçtim gidiyorum abi. Peşindeyim.
Hop lan ne iş, bir dakika dur.
Ne oldu, ne oldu?
Oğlum ya ilerlesene be kardeşim.
Hop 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 abi abi <laughs> abi abi.
<laughs> Ne oldu? Oğlum taklaya geldi. Sağ aynadan kesiyorum seni.
Abi ya.
Ya kardeşim önümde adam daptar yerde durmuş ya.
Ya ben de şey nedense bir no collision sandım, sana doğru yardırıp geliyordum ya. Ben hasar yedim abi bayağı bir. Eyvallah kardeşim.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
O eleman niye orada durmuş ya?
Ya hiç bilmiyorum abi. Bu arkadaki beyazla bağlantılı mı abi bu?
Vallahi olabilir abi.
Böyle bir bize bir şekil yapıyor olmasınlar abi bunlar.
Abi bırak şekil, ben bir geçeyim de onu bir indireyim abi.
İndir kardeşim, hadi bakalım.
Gerçi ben hasar yedim artık geçemem de. Bu arada 200 kilometremiz kalmış abi.
Aynen, bayağı hızlı gidiyoruz. Yapıştıralım kardeşim.
Bir de şu hız sınırını kaldırsalar.
Oğlum herif met mi pişiriyor lan bu arkada? İlginç de bir dorsesi var.
<laughs>
Hani sen diyorsun ya böyle koftiden abi işte metal pirinç mi taşıyorum falan.
Aynen.
Adam işte bak onun gerçeğini taşıyor Cem.
Abi ne yapıyor? Met mi pişiriyor arkada?
Harbiden yani Walter White'le bir işbirliği yapıyor olabilir.
Abi bak bu konuyu çok konuşmayalım. Camdan girerler sonra FBI falan.
Aynen abi. Yere yat yere yat falan.
Aynen.
Gerçi yere yat demezler değil mi FBI gelirse?
<laughs> Yere yat demez abi.
<laughs>
Abi İngilizce söyler hani en kötü.
Yok lan, bence Türkçe söyler. Yere yat kardeşim, yere yat.
<laughs> Ya bir de kardeşim diyecek abi.
Alacağım façanı. Abi siz nereden? Aynen abi. FBI'dan mı geldiniz? Yok kardeş, biz CIA'den geldik.
Adamların işi gücü yok abi. Bizle uğraşacaklar zaten.
Aynen ya. Tam öyle derken basıyormuş abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, işimiz gücümüz yok falan diyor. <laughs> Evet ya, amma hayal kurduk Cem ya.
Aynen abi. Ya güneş de doğuyor ya abi. Sabah 6 şu an şeyde oyunda.
Yanlış zaman, yanlış insan, tutunmak imkansız, bıktım. Tamam ya, kış güneşini söylemeyeceğim abi.
Aa, yine gözlerimi doldurdun.
Ama senle repertuara ekleyelim bunu Cem.
Olur abi, ben o şarkıyı bilmiyorum ama ya.
Tarkan'dan Kış Güneşi'ni söyleyelim.
Abi çok Tarkan dinlemiyorum ama yani. <laughs>
Ya ben de dinlemiyorum da işte aklımda kalmış. Eski bir parçasıdır zaten o.
Abi sen niye yardırdın? İnsan beni bekler ya.
Abi niye bekleyeyim, gözünü seveyim, sen beni taklaya getirmeye çalışacaksın.
Yo niye taklaya getirmeye çalışayım abi?
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Tamam abi, hadi yavaşlıyorum.
Bak bak bana selam vermedi. Bana selam vermeyin zaten.
Ya abi senin zaten majestik var altında, gözünü seveyim. Kim takar seni ya Cem?
Ya bırak abi bırak, tamam, bana kimse selam vermesin.
Ya bir de utanmadan bunun muhabbetini açıyorsun ya.
Ben
Bana selam vermediler diyorsun ya.
tamam ya, ben kendim de giderim abi.
Abi erkek adamın tırı Scania'dır. Gerisi heyecandır kardeş.
Abi bırak bu işleri ya. Bırak ya.
Ya geçeceksin o işleri kardeşim. Bu arada ciddi bir dönüş var abi.
Ciddi derken abi.
Yani Serious Sam. <laughs> Serious dönüş.
<laughs> Serious turn dediniz.
Aynen Serious turn abi.
Hadi buradan dönelim bakalım abi.
Abi Duisburg. Bir dakika ya, biz Duisburg'a mı gidiyorduk, Dortmund muydu?
Neredeyiz? Dortmund'a gidiyoruz abi biz.
Emin misin?
Aynen. Abi durmasaydın orada keşke.
Abi dönüşte şeye, tabelaya çakıldı. Bir dakika lan, ne oluyor lan?
Ne oldu ya?
Bu korna kimin?
O benim abi, o benim. <laughs> Niye korktun?
Ulan dedim var ya, bir tane tır geliyor beni biçecek zannettim ha.
<laughs> Yok yok, o benim kornamdı abi.
Ya tam yola çıkıyorum ya, sağa solu da pek kesmedim.
<laughs>
Ulan ödümü patlattın ya Cem.
Abi dur, geçiyorum soldan soldan.
Geçme abi.
Abi kırma gözünü seveyim.
Tamam hadi geç, hadi geç. Endamını görelim biraz.
Abi ötmüyor benim ya. Valla.
Ha, sen de majestik var kardeşim.
Bir de hasar aldı abi iyice.
Yüzde kaç?
Bilmiyorum ki 5 falan.
Bak gizli buzlanma var, dikkat et.
Abi. Abi sola geçmeseydin gözünü seveyim ya.
Ama Cem dönüşte ben yılan gibi kıvrılıyorum kardeşim.
Abi ne yılanı, altında kocaman tır var. Dorsesi var upuzun.
Aynen.
Benzin alalım mı abi? Benim azalmış biraz.
Yok ya, devam et abi.
Tamam abi hadi bakalım.
Muhtemelen gideceğimiz yere götürür.
Zaten tam ona göre koyuyorlar ha. 2 gram fazla koysalar şey olur.
Aynen, sanki biz 2 gram fazla koysalar partilere akacağız burada.
Aynen.
Terbiyesiz herifler.
<laughs> Sinirlenme abi gözünü seveyim.
Küstahlar. Çok sinirlendim Cem. Ya bildiğin gibi değil.
Yok abi.
Bak şimdi arkaya.
Ya değmez bile abi. Değmez bile ya.
Abi vallahi bak arkamdaki uranyumla dalacağım şirkete.
Abi dal bak. Uranyumla dal. Sonra bir de orada şey kibrit yak abi.
Kepçeli uranyum.
Patlasın.
Aynen abi. Kibrit yaktığım zaman uranyum patlıyor mu abi?
<laughs> Abi tam tam adamına sordum.
<laughs> Allah aşkına piknik tüpü mü patlatıyoruz ya kardeşim?
Ben de zaten <laughs> abi ne bileyim neyle patlar ki?
Senin dediğin abicim o şeydi ya. Nitrogliserin.
Aynen nitrogliserin o sallamayla bile patlıyor abi.
Aynen abi. Düşün yani adam şeyi buluyor abi.
Kimya dersi veriyoruz buradan da.
Uranyumu buluyor, kibritle yapıyor yani.
<laughs> O kadar uranyum bulmuşsun hala.
Yani <laughs> aynen, bari bir Zippo'yla yak da bari bir şeye benzesin kardeşim.
<laughs> Hala kibrit falan.
Aynen. Ya yazık be kardeşim. Bak kış ayında adam çalışıyor teleskopik taşıyıcıyla.
Nerede abi?
Sol tarafta abi, göreceksin gelirken.
Abi teleskopik falan deme ya. Bak gözlerim yaşardı.
Aynen be.
Hey gidi abi.
Cem.
Bak bak şuna bak ya. Yazık ya.
<laughs> Hemen müzik girdi zaten.
Aynen. Ri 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 ri. Senin oradan gidişin çok koydu bana Cem.
Değil mi abi?
Aynen abi. Şimdi yapıştır kardeşim. Abi sağdan giriyoruz. Benim kaç kilometre? 83 kilometre Cem.
83 mü abi? <laughs> Of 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 of.
Aynen abi. Ne oldu?
Tıra.
Oo lan ne iş? Oğlum ne yapıyorsun sen taklacı?
<laughs> Abi sağdan geliyordum da.
Abi adama bak ya. Gözünü seveyim ya.
Yaylana yaylana geldim abi.
Valla senin geyiğin ötmüyor galiba. Selim dede diyorsun değil mi bize?
Aynen abi her türlü.
Evet abi. Güzel. Saat kaç bu arada?
Abi saat 6:43.
Ben de 7:59. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Oyundaki saatim abi.
Ha pardon ya. Ha varış tamam ya.
Ha yok o.
Ben varış saatine bakmışım. 6:45.
Hadi bakalım abi. Sabahın ilk güneşleriyle.
Yolumuza devam ediyoruz Cem.
Güneşleri derken o çoğul olmadı herhalde ya.
Aynen birkaç güneş sistemimiz yok yani. Birkaç tane farklı güneş falan.
<laughs> Sabahın ilk güneşiyle diyeyim abi o zaman. Yolumuza devam ediyoruz. Az kaldı 56 kilometre.
Evet sen Cem biraz böyle Euro Truck dünyasını güneş sistemimizin dışındaki herhangi bir dünyayla karıştırma eğilimindesin.
Dortmund'a varacağız.
Çünkü bir önceki ışığa da ay dedin abi.
<laughs> Aynen.
Yani o kadar yakın bir ay.
Abi hayır neydi o gözünü seveyim. Başka ne olabilir ki yani ay dışında?
Yani ay dünyaya o kadar yaklaşmış, biz hala tır oyunu yani tır oyunu oynuyoruz değil mi? Felaket olur biliyorsun değil mi Cem?
Abi hayır o hani ışık kırılmasıyla falan öyle görünebilir bence. Hemen bilimsel terim kullanayım da salladığım <laughs> anlaşılmasın.
Ama aslında doğru bir şey söyledin. Muhtemelen olabilir Cem.
Abi ama ya o kadar da büyük ay yoktur ya hiçbir yerde.
Ya onun bilimsel bir açıklaması yok. Oyundaki <laughs> sıkıntı o da.
<laughs> Bugün de ne fizik kimya konuştuk be abi.
Fizik, kimya, dünya dışı zeki yaşam,
<laughs> Aynen.
takla, uranyum, zippo.
Bir gün seninle şey yapalım. UFO özel programı yapalım abi.
Yapalım abi. Benim zaten biliyorsun yani uzaya karşı ilgimi.
Aynen abi. Astronomi falan her türlü.
Aynen. Hatta Hak'tan Akdoğan'ı da çağırırız.
<laughs> Aynen onu da çağırırız abi.
Güzel bir olay yaparız abi.
Oh burada abi değişik bir dönüş var dikkat et.
Cem sen nereye gidiyorsun abi?
Nasıl nereye gidiyorsun abi ya?
Sen farklı yere götürüyorsun galiba.
Yo ben aşağıdan sola döndüm abi.
Abi bende farklı gösteriyor gözünü seveyim.
Sen dümdüz mü gittin?
Aynen.
Benim 20 kilometre var abi senin.
28.
Ha, tamam abi yollarımız orada ayrıldı demek ki ya.
Vay be.
Abi ben sana benzin alalım dedim.
Diririri.
Benim benzinim bitiyor şu an.
Bitsin abi geldin zaten.
Dur şurada benzinlik var. Ben alacağım abi 2-3 litre ya.
Of of of. Elemanlar taklaya gelmiş abi. Şeref Aydın. Bizden biri.
Dur bir şuradan benzin alayım da anda kalmayalım ya.
Eleman çok pis taklaya gelmiş kardeşim. Hadi oğlum bekleme yapma, geç. Taklacı.
Abi ben bir benzin alıyorum. Nasıl olsa bu şirkete giriyor değil mi abi?
Aynen abi. Vay, adama korna çaldım hemen sağa çekti. Eyvallah kardeşim.
Vay be. İşte sürücü dediğim böyle olacak abi.
Yalnız adamı geçemiyorum şimdi. Herif bana yol verdi. <laughs> Bizim tır nanay abi.
<laughs> Abi rezilliğin de. Abi rezilliğin daniskası ya.
Yani herifte Lamborghini gibi tır var yani. Basıyor gidiyor abi.
Ay Emre SNR 91. Hayırlı yolculuklar. Benim 10 kilometre var abi.
Benim de 12 kardeşim. Evet Cem, güzel. Çok fazla takla yaşamadık.
Yok abi hiç takla yaşamadık ya bu bölümde.
Ya yaşamayalım da zaten paramız bitti yani.
Abi eksi 5000 eurom var. Sen ne diyorsun abi ya?
Vallahi sen yani seni haydarlarla karşılayacaklar abi.
Ben bir <laughs> aynen. Ben bir şey yapayım abi.
Şeyin girişinde, şirketin girişinde.
Ben bir çalışayım ya bu oyunda da.
Ulan sen ne biçim adamsın demezler mi oğlum sana?
Vallahi abi.
Hem tıra şey yapmışsın, hasar vermişsin, bir de cebinde 5 kuruş para yok. Aç aç gelmişsin buraya.
<laughs>
Bir kuru fasulye pilav bile yememişsin. Sen ne biçim adamsın be adam demezler mi abi sana?
Abi yapma ya. Abi derler zaten dediler ya. Bak şimdi gidiyorum şirkete yaklaştım abi.
Adam mısın dediler.
<laughs>
<laughs> Abi bir sıkıntı olursa gelirim yani.
Abi
Haber etmen yeterli.
yok. Kavga falan olursa çağırırım abi.
Aynen abi.
Bu arada ben Dortmund'a girdim abi.
Cem ben geldim abi.
<clears throat> Geldim mi? Abi ben bir dakika şu an ben seni tabda görüyorum.
Aynen.
Aynı yerdeyiz. Niye farklı yoldan gittik? Hop ben fazla gittim.
Ciddi misin?
Aynen. Niye farklı yoldan gittik? Ben onu anlamadım ya.
Abi sıkıntı çıkarıyorlar bize. Gözünü seveyim ya. Neyse abi ben parkla uğraşamayacağım.
Aynen ben de park yerini kaçırdım zaten abi.
Tamam abi o zaman biz video dışı park edelim çünkü bayağı bir FPS'te düşük.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.